Pideci Ali var. Ali Özen diye. Çavuşoğlu.
Daha fazla bir şey eklemeye gerek yok.
Başka bir tepsiye konulabilir.
Merhaba, şimdi merzifon keşkeğimizi yapmakla başlıyoruz bayram için. Şurada etimiz var. Şu merzifon keşkeğimiz. Burada da keşkeklik yarma diye geçiyor ama siz bulmak isterseniz marketlerde aşurelik buğday diye geçer. Yağımız var, tuzumuz var. Hepsini birleştirerek başlayalım.
Evet, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu etimizi dondurucudan çıkarttım. Biraz kanı geçsin diye hafif haşladım. Yarmaya kanı geçince o biraz e, yarmanın rengi değişiyor. Beyaz olmuyor. O yüzden rengi beyaz güzel olsun diye kemiğimizi biraz düdüklüde hafiften haşladım. Alta koydum. Çölmeğimizin üstüne yarmamızı koyuyoruz. Üstüne koyarsak o kemikleri üstte yanar. Altta güzel pişer.
Yarmanı suda beklettin mi?
Bir kilo yarmamız. Hayır, bekletmedim. Sadece yıkadım. Çünkü çok geç olduğu için fırında. Bizim köylü pideci Ali var. Ali Özen diye. Çavuşoğlu pideci. Onun fırınında pişireceğiz Allah izin ederse. Yarın da çocuklarımla beraber kayfaltı yerine keşkek yiyeceğiz. Bir bardak da zeytinyağı. Yarın sabah da ev yağı. Onunla da üstüne salçasını, biberini yapacağız inşallah. Tuzunu da koyalım. Bu bu kadar. Şimdi
dört beş tatlı kaşığı kadar.
işte onu kendimiz ayarlan azlığına çokluğuna göre ama yarmamız bir kilo. Şimdi eşimle bunu çarşıya, fırına götürüyoruz.
Suyunu orada mı ayarlıyorsun?
Suyunu orada ayarlayacağız.
Tamam.
Fırıncı kendisi koyar şimdi onu. Ama suyunu da böyle dolduruyoruz. Ağzına kadar.
Bir gece boyunca pişiyor. Diyeyim onu.
Rondodan geçmiş gibi pişiyor inşallah.
Şimdiden afiyet olsun. Şimdi biz bayram için hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Burada haşhaşlı çöreğimizi yapacağız. Burada da baklavamızı yapacağız. Birlikte başlayalım. Şimdi burada unumuz var. dokuz kişiyiz biz. Kalabalığız. Bayağı bir undan yapıyoruz. Siz yine kendi ailenize göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tuzumuzu ekliyoruz. Yan taraflara ekliyoruz. Mayamızı da ekliyoruz. Suyumuz ılık. Sadece un, su, tuz, bu kadar da yapıyoruz. Daha fazla bir şey eklemeye gerek yok. Şimdi biz mayamızı sadece bu ortaya döktük. Biraz kabarması için bekliyoruz. Ayrı bir tabakta yapmadık bunu. Bu şekilde kabardıktan sonra yoğurmaya başlayacağız.
Şöyle edeyim.
İçinde un topakları kalırsa eğer elimizi güzelce ıslıyoruz. Tekrardan yoğurduğumuzda o topaklar gitmiş oluyor. Bu şekilde bastıra bastıra yapıyoruz. Bu da önemli bir püf noktası. Bakın bu şekilde yaptığımızda gayet özleşmiş halde
Hı, bak şuralarında şöyle ettim mi?
hiç un kalmamış oluyor. Şimdi yoğura yoğura iyice kıvamını aldığı için şöyle ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde ettik. Mayalanması için bir saat dinlendiriyoruz. Bu tarifi daha önce çekmiştim zaten.
Kızım, kızım çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Cızır cızır ediyor.
Afiyet olsun. Şimdi hamurumuz iyice mayalandı, dinlendi. Haşhaşlı çöreğimizi yapmaya başlıyoruz.
Herkes yağını açayım. Ben yağsız.
Ha evet. Farkı oluyor mu?
Tabii oluyor, açılmıyor çünkü.
Ha, yağla yaparsanız açılmıyormuş.
Hı hı.
Biraz un gezdirin yine de.
Şey, direkt yağ koyarsan içine yağ içine şey değil, gidiyor, dışında kalmıyor. Haşhaşın içinde görünecek.
Şöyle iki parmak kalınlığında kesiyoruz. İnce uzun şekilde.
Şöyle.
Şu kalınlıkta olması yeterli.
Hı hı.
Şimdi de böyle ortadan ayırdık ki çok fazla uzun uzun olmasın. Çünkü tekrardan zaten uzatacağız. Kaç kat birleştirdin? İki.
Denk gelmezse şöyle bıçağla
Kesilebilir.
alınabiliyor. Hı hı. Onu da birbirine birleştirip başka bir şekil verip başka bir tepsiye konulabiliyor.
Şöyle yakından göstereyim bir tane.
Hı.
Bizim Merzifon'da bayramların yine olmazsa olmazı keşkekle birlikte sabah kahvaltılarında yenir. Burma haşhaşlı çörek olarak geçer. Tepsiye sığmayan, böyle kenarından artan kopardığımız yerleri de böyle birleştiriyoruz. Küçük küçük olanları.
Bak şöyle de
Onlar da bir haşhaşlı çörek olarak çıkıyor zaten.
başka tepsiye. Hı.
Gül şeklinde oldu. Haşhaşlı çöreğimiz bitti. Şimdi üstüne yumurtasını sürüp direkt fırına veriyoruz. Kaçıncı oluyor bu? Dolma yaptık, baklava yaptık. Haşhaşlı çöreğimiz üçüncü yemeğimiz de hazır. Haşhaşlımız da şimdi pişti, çıkardık. Yarına hazır. Şöyle yumuşacık. Üstü kıtır kıtır.
Yok abi bu bayramdı.
Adam sırt üstü bayılıp keşke görüntü çölde.
Keşkemiz şimdi geldi sabahtan. Böyle dövüyoruz. Osman babam dövüyor.
Ha bak.
Tamam yeter yeter. Yeter.
İyi kavramış.
Şuna da keşkek doldu da ben de döveyim, sana yardım edeyim. Getir. Şunu içi koy.
Dökülür ya.
Yarısını yarısını doldu şuna.
<laughs> Dökülür diye. <laughs>
Getir.
Şimdi bayram soframız hazır.
Osman babam yemeye başladı.
Çoktan başladı. <laughs> Duramayanlar.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum diyor. Neye diyor? Açlığa.
Keşke.
Keşke diyeceksin. Ortada keşkek yok. Hanı keşke. Hadi afiyetle.